Bu videoda Origin programında akım yoğunluğu, voltaj grafiği nasıl çizilir bunu anlatacağım. Akım yoğunluğu voltaj grafikleri güneş hücrelerinde gerekli. Örnek olarak bu grafiği verebilirim. Bizler ölçüm yaptığımız zaman ürettiğimiz güneş hücrelerini ışık altında test ediyoruz. Test ettikten sonra kullandığımız cihaz ve ona bağlı bilgisayar programında bize veriler veriliyor. Bunlar text dosyası şeklinde. Bu text dosyalarında bu aydınlık ölçüm, bu da karanlık. Şuradan açmışız. Şunları kapatalım. Aydınlık ölçümünde 2,32 efficiency elde etmişiz. Verimlilik elde etmişiz. Bir de karanlık ölçüm var. Bir güneş hücresi ürettiyseniz aydınlık ve karanlık arasında akım farkı olması gerekiyor. Yani ışık altında hücrenizi test ettiğinizde karanlıkla bir de karanlıkta test ettiğinizde karanlık ve aydınlık arasında fark olması gerekiyor. Ancak bu şekilde pilin çalıştığını, güneş pilinin çalıştığını söyleyebiliriz. Şimdi bilgisayardan aldığımız veriler bu şekilde. Bu verileri Origin'de bu makalede olduğu gibi nasıl düzenleyebiliriz? Bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi burayı kapatalım. Burada gördüğünüz gibi x ekseni voltaj, y akım. Bu dataları mouse'unuzla seçip alıyorsunuz. Burayı Ctrl C diyoruz. Bunu direkt olarak bakalım, deneyelim. Olacak mı? Origin atabiliyoruz mu? Daha önceki videolarda olmamıştı. FTIR ve UV Visible spektrumları çizerken direkt orijini atamıyoruz. Fakat burada atabiliyoruz. Evet, oldu. Voltaj, akım, bakalım. X'te voltaj vardı. Y'de akım. Bu ikisi bizim için gerekli değil. Bunları siliyoruz. Delete. Long name. Voltaj. Buraya akım. Voltajın simgesi V. Akım I. Büyük I. Buna da aydınlık ölçüm diyelim. Tamam.
Burada gördüğünüz gibi Türkçe karakter olmadığı için şu üç kısımda seçelim. Times New Roman Tur yani Turkish yapalım. Daha sonra bunları bir de 12 yapalım. Şurayı da açalım. Tamam. Bu aydınlık için, bir de karanlık için iki sütun yapmamız gerekiyor. Yanına iki sütun ekleyelim. İkisi de Y oldu. Daha önceki videolarda da söylediğim gibi bunu bir tanesini X yapmanız gerekiyor. Şunları kopyalayıp Ctrl C şuraya yapıştıralım. Ctrl V. Her seferinde bunu yapmak zorunda kalıyoruz. 12 yapalım. Tamam. Daha sonra geliyoruz karanlık ölçümü sonuçlarını almaya. Alalım. Ctrl C diyoruz ve Ctrl V. Bu iki sütun gerekli değil. Bunu delete ediyoruz. Şimdi bu grafikleri çizdirelim. Bakalım ne çıkacak. Plot, line, akım diyor. Hayır. Bunları sileceğiz. Siyah olan aydınlık, kırmızı olan ise karanlık olması gerekiyor. Karanlık. Ctrl All diyelim. Buradan Times New Roman Turkish'i seçelim. Seçemedik. Burada böyle bir hata oluyor. Bunun için bunu elle aşağı ineceğiz. Bulalım. T nerede? T burada. Times New Roman Tur. Tamam. Cihazda ölçüm yaptığınız zaman grafik cihazın programında size bu şekilde çıkar. Hemen göstereyim. Kırmızı çizgi karanlık. Siyah çizgisi aydınlık ölçüm. Bakın bu aradaki bölge sizin güneş hücrenizin verimliliğini gösteriyor. Ve pilinizin de çalıştığını gösteriyor. Şimdi bu akım ve voltaj grafiği. Şurası voltaj, şurası da akım. Burası olmamış. Yine burayı Times New Roman Turkish yapacağız. Hop, tamam. Akım. Times New Roman Tur. Burada oluyor. Tamam.
Makalede de gördüğünüz gibi akım yoğunluğu, volt, akım yoğunluğu. Akım yoğunluğu akım bölü alan, yani birim alan başına düşen akım miktarı. Bunun için ise biz ölçümümüzü kaç santimetre kare alanda ya da kaç metrekare alanda yaptıysak ona bölmemiz gerekiyor akımı, akım değerlerini. Biz burada bakın 0,35 santimetre kare alanda ölçüm yaptığımız için akım değerlerini 0,35'e böleceğiz. Bir de akım eksi değerde olduğu için bunu da eksiyle çarpmamız lazım. Eksi 1 ile. Eksi 1 ile çarpmıyoruz. Bunun yerine eksi 0,35 ile çarpıyoruz. Akımı da amper cinsinde olduğu için biz bunu miliampere çevireceğiz ve akımı amperi miliampere çevirmek için ise 1000 ile çarpacağız. Bu işlemlerin hepsini Excel'de yapmamız gerekiyor. Şimdi buradan bir Excel dosyası hazırlamıştım daha önceden. Hemen bunu bir kaydedelim, başlayalım. Buraya aydınlık yazalım hemen. Aydınlık. İki tane çalışma sayfası. Karanlık. Tamam. Bunu da hazırladık. Aydınlığa geliyoruz. Şimdi bunu aşağıya indirelim. Bu küçük bir demonstrasyondu, gösteriydi. Şuraya yeni bir sheet de açmamız gerekiyor. Open new sheet. Tamam. Önce aydınlık Ctrl C. Aydınlık verilerimizi aldık, yapıştırdık. Daha sonra dediğim gibi akımı eksi 0,35'e bölüp 1000 ile çarpacağız. Bunun için de Excel'de formülü yazacağız. Eşittir B1 bölü eksi 0,35 çarpı 1000 şeklinde formülümüzü yazıyoruz ve formülden çıkan sonuç bu. Daha sonra bunu böyle aşağıya kaydırırsanız diğer veriler için de aynı işlemi yapacaktır. Buradan verilerimizi kontrol yapıp kontrole basılı tutup sütunları seçip Ctrl C deyip yeni hazırladığımız sheet'e yapıştırıyoruz. Bu ortadaki B artık bizim işimize yaramıyor. Bu akım yoğunluğu bizim için akım yoğunluğu önemli olduğu için bunu kaldırıyoruz. Delete diyelim. Tamam. Aynı işlemi karanlık için de yapacağız. Karanlık veriler nerede? Standart.
Karanlık verilerimizi seçiyoruz. Ctrl C. Karanlık verilerimizi yapmıştık, pardon. Sheet'e geliyoruz. Karanlıktan verileri alalım. Ctrl C. Buradakileri Excel'e aktaracağız. Buraya çift tıklayıp seçimi kaldıracağız. Daha sonra buraya yapıştıralım hemen. Ctrl V. Ctrl V olmadı. Tekrar Ctrl C diyelim. Ctrl V diyelim, oldu. Aynı şekilde buraya da eşittir B1 bölü eksi 0,35 çarpı 1000 diyoruz. Ve buradan verileri aşağıya kaydırıyoruz. Tamam. Aynı şekilde kontrole basıp kontrole basılı şekilde, bir dakika olmadı. Oldu. Ctrl C. Çoklu komut ne alakası, tamam. Niye böyle oluyor anlamadım. Ctrl C yaptık. Yeni sheet'imize ekleyeceğiz bunu. Buraya sütun ekleyelim. Ctrl V. Bunu tekrar set as'den X yapacağız. Bunu unutmayın. Bu her zaman önemli. Bu da bizim akımımız. Artık akıma ihtiyacımız yok. Akım yoğunluğunu ölçtük. Burayı siliyoruz. Tamam. Şimdi voltaj yine voltaj. Voltaj. Burası akım yoğunluğu. Voltajın simgesi biliyorsunuz V. Akım yoğunluğu miliamper bölü santimetre üst indis 2 bölü. Şuraya aydınlık yazalım. Şunu kopyalayıp Ctrl C şuraya yapıştıralım. Ctrl V. Şurada karanlık. Karanlık yazısını yazalım. Karanlık yazdım. Tamam. Şimdi bunların hepsini Times New Roman Tour yapalım. Ve 12 yapalım. Ve kalın da olsun. Tamam. Şimdi geldik grafiğimizin çizim işlemine. Kontrole basılı şekilde bütün sütunları seçiyoruz. Plot, line ve grafiğimiz hazır.
Siyah çizgimiz aydınlık ölçüm. Işık altında ölçüm yani. Karanlık ölçüm bu da. Control All dedik. Buradan Times New Roman Turkish seçeceğiz yine. Seçtik, tamam. Şu çizgiyi nasıl kaldıracağımızı daha önce anlatmıştım. Properties'e geliyoruz. Black line'ı kaldır diyoruz. None diyoruz. Hop, gitti. Şimdi aynı işlemi tekrarlıyoruz. 0. Bu çizgileri oynatabiliyorsunuz. Bakın buradan mouse'unuzu tutturup sıfıra getirebiliyorsunuz. Bunu da yine mouse'unuzu tutturup sıfıra getirebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi bu karanlık ölçüm tam orijinden geçiyor. Aydınlık ölçüm ise yukarıdan kesiyor. Bu aradaki fark ise güneş hücresinin verimliliği. Daha sonra şu verileri toparlayalım. Bunu bold 20 yapalım. Scale diyelim. 0 ile 0,75 yapalım. Apply. Bakın bu çizgi hemen kenara kaydı. Bunu mouse klavyenizdeki ok tuşlarıyla ince olarak ayarlayabilirsiniz. Daha sonra buraya geliyoruz. Burada scale yapmamız lazım bir de. Scale. Bunu 0,2 yapın. Daha iyi oluyor. Aynı işlemleri bold y eksenin içinde yapıyoruz. 20 apply. Scale diyoruz. Burayı da 0 ile 9 yapalım. Ah, şeyi ayarlamayı unuttuk. Increment. Bu da 2 2 artsın. Tamam. Çizgimizi geliyoruz. Plot line diyor. Burada line artı sembol derseniz apply deyin. Bu şekilde oluyor. Karanlık ölçümümüz altta kaldı fark ettiyseniz. Çünkü orijinden geçiyor. Bu karanlık ölçümü tamamen kaldırabilirsiniz. Sadece aydınlık ölçüm kalsın. Çünkü bakıyorsunuz makalede bazen veriyorlar, bazen vermiyorlar. Mesela burada vermemişler. Fakat şu makalede aydınlık ve karanlık arasındaki ölçümü farkını göstermişler.
Burayı ayarlayalım. Tamam. Olmadı. Biraz daha tam çaprazına geldi. Tamam. Akım yoğunluğu. Burası olmamış. Burayı hemen bir Times New Roman Turkish yapalım. Tur. Tamam. Şöyle kalın. Sonra da 24 yapalım. Yaklaştıralım. Voltajımızı 24 de yetmiyor buraya. Bazen 26 yapalım. 26. Aynı şekilde bu işlemi voltajda da yapacağız. Kontrol ol, kalın olsun. Şuraya da 26 yapalım. Yaklaştıralım. Tamam. Grafiğimizi bu makaledekine benzeteceğiz şimdi. Şu şekilde seçiyoruz. Yan tarafta eklentiler yapabiliyorsunuz. Üst tarafı da ekleyelim. Şu kısımları Ctrl X ile kaldıralım. Bunu içeri alalım birazcık. Daha sonra şu kısımları geliyoruz. Oradaki rakamların kaldırılmasını istiyorsanız Show Major Labels'taki tiki kaldırıyorsunuz. Apply diyorsunuz, gidiyor. Tick Title Format. Oradaki çizgilerin de kaldırılmasını istiyorsanız bu şekilde yapıp kapatabiliyorsunuz. Sonra bu tarafa geliyoruz. Bakın. Show Major Labels tikini kaldırdım. Apply dedim. Rakamlar gitti. Title and Format'tan None, None dedim. Apply dedim. Bakın o da gitti. Son kalan kısım, bakalım buraya. Evet, bu dikdörtgen cinsi. Bu biraz kare. Dikdörtgen kare görünümü etkiliyor. O yüzden şimdi bunu da düzenleyeceğiz. Yine boş kısma, şu kısımlara tıklayalım. 8'e 14 diyelim, bakalım nasıl olacak. Biraz fazla oldu gibi. 8'e 13 diyelim. 8'e 13 iyi gibi duruyor. Evet. Şimdi güneş hücresi verimimize, aydınlık ölçümümüze bakalım. JSC bu bizim en tepedeki akım yoğunluğumuz. Yani şu kısım. 8,75'miş. Doğru mu? 8,65 pardon. 8,65. Evet, 8,65, 8,5'un üstünde. Gelelim bakalım. VOC 709,9. VOC dediği kısım ise x ekseni. Bakalım x eksenine. Evet, 0,7.
709 0,7'yi geçmiş az bir şey. Evet, doğru, bu da doğru. İçine yazılar yazabiliyorsunuz. Bu makalede olduğu gibi bakalım. Şu makalede mesela içeriye yazı yazmış. Burada da yazı yazabilirsiniz. Şuradan T kısmına girip buraya gelip buradan yazı yazabiliyorsunuz. Mesela verimlilik %2.32. Kontrol ol dedik. Kalın yaptık. Buradan bunun rengini de ayarlayabilirsiniz. Kırmızı olmasını istiyorsanız kırmızı. Mesela fill factor FF, VOC, JSC şeklinde bu yazıları buraya da koyabilirsiniz. Aynı o şekilde bu makalede olduğu gibi şöyle küçülteyim bunu. Bu şekilde yapabilirsiniz. Aradaki bir fark var. Bunu da gösterelim yine. Şimdi bizim grafiğimiz biraz daha yokuş aşağı gidiyor ve buradaki biraz daha düz çizgide ilerleyip ondan sonra aşağı iniyor. Bizimkisi biraz daha erkenden aşağı inmeye başlıyor. Bu fill faktör yüzünden oluyor. Kullandığınız malzemeye, yaptığınız ölçüm şartlarına bağlı olarak değişiyor bu. O yüzden şu karanlık kısmı, bunu da kaldıralım. Mesela şu karanlık bu yazıyı kaldıralım. Şunu da 22'den 28 yapalım, daha büyük olsun. Bir de karanlık, aydınlık bu yazıyı da kontrol ol, kalın olsun. Tamam. Makalede başka ne var? Ona göre biz de düzenleyelim. Burada 0101 arttırmış. Biz de 0101 arttırabiliriz. Buraya geldiğinizde Scale Increment'tan 0,1 yaparsanız alt taraf 0101 gider. Makalede bakalım akım yoğunluğunu nasıl vermiş. 0246 diye gitmiş. Evet, bizimkisi de bakalım 02468 şeklinde gidiyor. Daha sonra bunu nasıl kaydedeceğiz? Önceki videolarda anlattığım gibi öncelikli olarak bu projeyi kaydedin. Save Project As deyin. Burada düzenlenecek videolar var. Yani masa üstüne gelelim. YouTube yüklenecekleri. Bunu YouTube'a koyacağım için. Evet, bunun içine atıyorum. Evet, attık bunun içine. Kaydettik. Daha sonra bunu fotoğraf formatına çevirmek. Yine Export Graphs, Open Dialog diyoruz.
PNG diyelim. N719. Bu N719 bizim standart boyamız. Standart boyayla elde ettik bu verimi. Kaydedilecek yeri seçeceksiniz. Yine buradan gelip tıklayıp masaüstü. Masaüstü nerede? Masaüstü. Tamam. Bakalım nerede? YouTube yüklenecekleri. IV grafiği nasıl çizilir? Tamam. OK dediğiniz zaman grafik çizilecek şimdi birazdan. Şu dönen mavi circle bitsin. Evet, bu N719 standart boya. Biz burada boya duyarlı güneş hücresi çalıştık. Buralarda en yüksek verimler %11, %12'lerdeydi ama son zamanlarda biraz gelişmeler oldu. Ama N719 boya ile elde edilen en yüksek verim %10-11 civarı. Biz ise bu standart boyadan %2,32 verim elde ettik. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Daha da yükseltebilir miyiz diye. Şimdi gelelim, çizilmiş mi? Çizilmiş. Grafiğimiz açılmadı. Niye açılmadı? Bir daha açalım. Evet, geldi. Düzenle diyelim. Buradan kırpma işlemlerini yapalım. Kenar boşluklara gitsin. Kırp. Döndür. Şuradan yaslayalım bu tarafa doğru. Burayı da yine aşağı doğru indirelim. Burayı da yine yan taraftan sıkıştıralım. Bunu da alttan sıkıştıralım. Kopyasını kaydet. Normalde kaydet seçeneği olurdu ama kopyasını kaydediyor. O yüzden zorlamıyoruz. Kopyasını kaydet diyelim. Ve grafiğimiz bu şekilde tertemiz bir grafik oldu. Bu makaledeki grafiğe de benzedi. Burada nokta nokta kullanmış. Biz ne kullanmışız? Biz de kare kullanmışız. O seçeneklere bağlı değişiyor. Bunu nasıl değiştirebilirsiniz? Buradan symbol type diyorsunuz. Square'ı yani kareyi circle yapabilirsiniz. Kaydedebilirsiniz. Bakın circle oldu.
Bunlar yine sizin istediğiniz şekilde değiştirilebilecek özellikler. Sembolü, rengini de değiştirebilirsiniz. Bu otomatik diyor. Buradan Individual Color'dan green de yapabilirsiniz. Apply dediğiniz zaman bakın yeşil oldu. Çizgi kalınlığımızı düzeltmemişiz mesela. Bunu da yine aynı şekilde gelip şuradan 0,5'i 3 yaparsanız bakın daha bir kalın oldu. Bunu unuttuk. Başka anlatabileceğim bir şey yok sanırım. Evet, bu videoda bu kadar. Güneş pili çalışmaları yapan ya da yapmak isteyen öğrenciler, yüksek lisans, doktora öğrencisi ya da yüksek lisansa veya doktoraya başlamak isteyen insanlar için güzel bir video olmuştur umarım. Ya da bu programı kullanmayı bilmeyen ve bu işlerle uğraşan insanlar varsa onlar için onlar da kullanabilir. Onlar da bir bilgi alabilir. Onlar için de yine önemli bir veri oldu. Bakın burayı da kalınlaştırabiliyorsunuz istediğiniz gibi. 2. Şu alt kısmı da yine kalınlaştırabilirsiniz. Kapatmadan yeni bilgiler veriyorum ama şurayı da 3 yapalım. Tamam. Bakın böyle de kalın da bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yani dileğinize, isteğinize bağlı olarak kaydedebiliyorsunuz. Sonra tekrar bunu export yapmanız lazım. Evet, tekrar görüşmek üzere. Bu videoda bu kadar anlatacaklarım. Kendinize iyi bakın.